İmanınızı yenileyiniz. Peygamber sallallahu aleyhi Delillerin ilki, Kur'ân-ı Kerîm. İslam hukukunda deliller dört tanedir. Kitap, sünnet, icma ve kıyas. Bunlardan ilki olan kitap yani Kur'ân-ı Kerîm, şeriatın külli esaslarını teşkil eder. İslam ümmetinin bel kemiğini oluşturur. O, hikmet pınarı, peygamberlik mucizesi, gözlerin ve kalplerin nurudur. Allah'a ondan başka giden yol yoktur. Onsuz kurtuluş imkansızdır. Ona muhalif bir şeye yapışmak yoktur. Bütün bunlar delil ikamesine ihtiyaç göstermeyecek kadar açık seçik şeylerdir. Çünkü bunlar İslam dininde zorunlu olarak bilinir. Durum böyle olunca şeriatın külli esaslarına vakıf olmak, onun yüce maksatlarını kavramak ve din alimlerinden olmak isteyen bir kimsenin zorunlu olarak gece gündüz Kur'an'ı kendisine yoldaş edinmesi, sadece biriyle yetinmeyerek hem nazari hem de ameli olarak onu kendisine rehber edinmesi ve üzerinde düşünüp çalışması gerekecektir ki, bunun sonucunda arzusuna ulaşabilsin, maksadını elde etsin ve kendisini ilklerden ve önde gelen din alimlerinden bulsun. Buna kendiliğinden kadir ise ne âlâ. Ancak bu mertebeye sadece kitabı açıklayıcı durumda olan, sünnete vakıf olanlar kadir olabilirler. Değilse, o zaman müçtehit imamlar ve selefin önde gelenlerine ait açıklamalar, bu yüce maksadı ve üstün mertebeyi kavraması konusunda elinden tutacak ve ona yardımcı olacaktır. Şatıbi, El-Muvafakat, İslami İlimler Metodolojisi, Cilt üç, sayfa üç yüz yirmi dokuz üç yüz otuz. Tek suyla kulak ve başın meshedilmesi nasıl yapılır? Said bin Cübeyr rahmetullahi aleyhin nakline göre, İbn Abbas radıyallahu an, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem abdest aldığını görmüş ve onun bütün abdest uzuvlarını üçer kere yıkadığını, kulaklarıyla birlikte başını da birer kere aynı suyla meshettiğini haber vermiştir. Eşref Ali et-Tehanevi, Hadislerle Hanefi Fıkhı, Cilt bir, sayfa yüz üç, on yedi Mart Mevlana Takvimi.